dokuz aydır evliyiz. Bir hanımefendi ulaşmış bizlere. Evlilikle ilgili bizi herhalde çok korkuttular. O yüzden konuyla ilgili yazıları takip ediyorum. Bu hususta kitapları okumaya çalışıyorum. Unuttuklarımı hatırlama fırsatı verdiğiniz için size de teşekkür ediyorum. Kendimi temize çıkarmıyorum ama elimden geldiği kadar eşime itaat ediyorum. Ondan izinsiz bir yere gitmiyorum. Onun uygun görmediği kişilerden uzak duruyorum. Onun hoşuna giden yemekleri yapıyorum. Onun ailesini kendi ailem biliyorum ve gereken her türlü ilgi ve samimiyeti esirgemiyorum. Kaynanamı belki kendi annemden daha çok arayıp soruyorum. Eşim eve geldiğinde onu güler yüzle karşılıyorum. Hoş geldin deyip hal hatırını soruyorum. Her sabah kahvaltısını hazırlayıp duayla uğurluyorum. Yorgun ve gergin olduğunda canını sıkacak şeyleri söylemiyorum. Misafir getirdiğinde ne güzel şekilde, en güzel şekilde ikram ediyorum. Bana kitap getirmesini ve nasihat etmesini istiyorum. Benden ne yapmamı, nasıl davranmamı istiyorsan söyle yapayım diyorum. Namazları birlikte kılalım diyorum. Ben böyle dikkat ederken eşimin sanki meseleyi tam anlamadığını, beni de evliliğde pek ciddiye almadığını görüyorum. Sonra acaba ben mi abartıyorum ve okuduğum yazıların aşırı etkisinde kalıyorum diye evhama kapılıyorum. Eve gelince, evden çıkınca selam vermiyor. Hiç halimi hatırımı sormuyor. Mesela bir gün dahi hanım nasılsın, ne yaptın, günün nasıl geçti vesaire demiyor. Ne babamı ne annemi arayıp alaka göstermiyor. Bayramlarda bile tebrik etmiyor. Ben çok ısrar ediyorum. Zorla arayıp bir kelime konuşup ee, kapatıyor. Kardeşlerimiz zaten hiç umursamıyor. Bana hitap, ede, hitap ederken de hanım hatun filan diyor. Ha, ne hanım hatun filan diyor ne de ismimi söylüyor. Bir defa olsun sevdiğini ifade edecek bir cümle kurmuyor. Evde bile başını kaldırıp doğru dürüst yüzüme bakmıyor. Geç saatlerde de televizyon izliyor. Çok affedersiniz, gecesine de hiç önem vermiyor. Yaptığım yemekleri bazen tokum diyerek yemiyor. Yediğinde bir defa Allah razı olsun eline sağlık demiyor. Bir davete çağrılsa yalnız kendisi gidiyor. Hani birlikte gidip bir yerde yemek yiyelim dediğim zaman ama bir gün bile gel şuraya birlikte gidelim, beraber şunları ziyaret edelim, biraz gezelim demiyor. Tamam, işine düzenine gidiyor, Allah razı olsun, evin geçimi için çabalıyor, bizi el aleme muhtaç etmiyor ama aile demek sadece maddi geçim mi demek? Kalbi beklentiler, hisler, sohbet, ilgi ve yakınlıkta lazım değil mi? Dört dörtlük olsun, kitaplardaki gibi her sözü, her hali, her muamelesi kusursuz, mükemmel olsun demiyorum. Yalnız bildiği halde, söyleyip yapabileceği halde ihmalkarlık yapmasın yeter diyorum. Ee, neler tavsiye edersiniz diyor hocam hanımefendi izleyicimiz.
Evet, kendisinin hani yaptığı işleri böyle e, bilemiyoruz. Böyle kitaptaki gibi yazmış, yani kitaplardaki gibi <laughs> yazmış. O kadar e, dikkat ediyor mu? E, ettiğini söylüyor. E, bu kocasına geçmez mi? Geçer. Yani şimdi kendisi ne kadar e, hassas e, davranıyorsa bunun illaki kocasına etkisi olur. dokuz aylık bir evlilik daha belki erken ama yani geçmesi için, kocasını etkilemesi için erken.
Tabii tabii tesir etmesi için.
Ee, ama e, biz e, eğer kendimizi düzeltirsek bu e, bütün alakalar için geçerli. Yani e, anne babaya karşı toplumda kiminle, nerede, ne tür irtibatımız varsa, eğer biz kendimizi düzeltirsek karşıdaki kişinin bundan etkilenmemesi, pay çıkartmaması, bunu görmemesi bu mümkün değildir yani. Bu bir süre sonra illaki karşılığını bulur. E, o yüzden böyle acele etmek çok sağlıklı değil. E, fakat şimdi e, karşıdaki kişinin e, diyelim ki doğuştan getirdiği e, bazı e, böyle ihmal gibi gözüken e, kusurları var. Veya çevresinden e, aldığı bir takım yanlış e, işte davranışları var.
Evet.
Şimdi bunlar da e, işte ne nasıl düzelir? Uyararak, hikmetli bir şekilde ikaz ederek, e, kendisine hatırlatarak, e, işte bizzat doğrusunu e, göstererek, yani bu da zaman alır. E, bu da zaman alır ki e, neydi o filozof, ismini belki unutuyoruz ama e, diyor ki erkekler kütük idi. E, Allah-u Teala kadınları yarattı ki bu kütüğe şekil versinler, bu kütüğü e, düzeltsinler, kütükten işte mobilya çıkarsınlar filan. Evet, e, yuvayı sadece yuvayı dişi kuş yapmaz. Yani kocasını da dişi kuş e, adam eder, düzeltir. Yani bu kadın güçlü bir varlıktır. Yani o açıdan güçlüdür yani. E, haliyle kocasını e, kadın istese düzeltebilir. Ama her tarafını hayır. Her yönünü düzeltemez. Şimdi e, şeytana uyan bir kimseyi, nefsinin emmaresi, yani nefs emmaresine tabi olan bir kimseyi e, değil e, eşi, e, yani e, hani ne diyelim etrafında çok çok etkili insanlar da olsa, toplum, devlet, kimse düzeltemez. E, hani ayet-i kerimede e, Allah'ın saptırdığı bir kimseyi doğru yola eriştiremezsin. E, onu doğru yola eriştirecek kimse yoktur e, diyor. Haliyle burada kadın kocasının bütün yanlışlarını düzeltebilir demiyoruz. E, onu adam eder, dört dörtlük adam eder demiyoruz. Ama E, işte saydığı kusurların birçoğunu e, kadın zamanla düzeltebilir. Zamanla düzeltebilir. Yani düzelmesine vesile olabilir. Bunun için çaba harcayabilir veya işte dediğimiz gibi yani uyararak, hatırlatarak, sitem ederek, şikayet ederek e, bunların düzeltebilir. E, peki diyelim ki e, büyük kusurları var, işte ahlaki kusurları var ve düzelt, düzeltmiyor bunları. E, bunlarla ilgili de e, artık muhasebesini yapacak olan, yani kararını verecek olan kendileridir. Yani Allah korusun mesela e, erkek diyelim ki e, yani isyankar birisidir. Allah'a isyan eden birisidir. O zaman zaten evliliğin e, artık e, yani bitmesi gerektiğini de söyleriz. Yani o tür durumlarda. E, fakat bu, bunun dışındaki işte saydığı hususlar hem sineye çekilebilecek hususlar, yani tolere edilebilecek, görme bir yer yer işte dayanılabilecek, katlanılabilecek, tahammül edilebilecek, sabredilebilecek hususlar, hem de yer yer dediğimiz gibi geri adım attırılabilecek şeyler. O yüzden burada yani eyvah işte ben dikkat ediyorum ama kocam hiç istediğim gibi biri değil, kitaplardaki gibi biri değil. Her şey kitaplardaki gibi çıkmaz zaten. Yani e, evet.
Onu da istemiyor aslında. O da ifade ediyor diyor hani kitaplardaki gibi olsun istemiyor.
Ya işte istemiyor ama şimdi bazen çok okumanın böyle zararı demeyelim ama yan etkileri de oluyor.
Evet.
Evet. Çok okumanın zararı olmaz. Yani o şekilde yanlış olur ama yan etkileri oluyor.
Ya da doğru okuma belki de.
Doğru okuma diyelim. Yani şimdi okuduğunuz şeyleri başkasında bulmaya çalışmak bizi hayal kırıklığına sevk edebilir. Çünkü yani siz kendinizi okuduğunuz bilgilere uydurabilirsiniz. Yani o ki öyle olması lazım. Bu güzel bir şey.
Hı hı.
Yani o, o güzel şeylere tabi olmak, o hayatına uygulamak, pratiğe aktarmak, yani okuduğuyla amel etmek, bu güzel bir şey. Ama şimdi karşıdaki kişinin diyelim ki velev okusa bile e, o okuduklarını yapmaması, e, bu e, bazen dediğimiz gibi ya ne oluyor, ben yapıyorum o yapmıyor, acaba o kitapta mı sorun var, onda mı sorun var gibi. Hani bu tür yer yer yani yanılsama mı diyelim, bu tür şeylere yol açabilir. Ama e, şimdi eşinizin e, dediğim gibi yani sizinle motomot aynı olması, aynı olaylara aynı bakması zaten öyle mantıklı değil. Yani şimdi evlilik nedir? İki ayrı insanın buluşmasıdır. İki tane aynı insanın buluşması değil.
Evet.
Ona evlilik denmez zaten. Öyle bir öyle bir şey de mümkün değil. Yani çünkü ikizler bile, bakın ikizler bile her ne kadar E, fiziken aynı olsalar bile e, onlarda da farklılıklar vardır. Yani yer yer farklılıklar olacaktır. Hiçbir insan diğerinin aynısı e, değildir. E, dolayısıyla eşlerin birbirinden farklı olmalarını e, onların yaptıkları hatalarla birlikte düşünmeleri lazım. Yani karşıdaki kişi e, işte farklıdır. Onun bu yönü onun bir hatasından ziyade farklılığından kaynaklanıyor. E, yani benim gibi bakmıyor, benim gibi düşünmüyor, benim kadar sakin değil, benim kadar benim gibi değil gibi gibi yani. E, belki siz kendinizi e, işte merkeze alıp hep doğru, işte en doğrusu benim, en iyisi benim, en sabırlısı şu bu su neyse, yani güzel vasıfları kendinizde görüyorsunuz ve karşıdaki eşinizin hatalarını da kendinize uymadığı için büyütüyorsunuz belki. Ama belki hata dediğiniz şey sizin istediğiniz şeydir, aradığınız şeydir, eksik dediğiniz şey. Şimdi düşünün, sanırım Muhittin Arabi Hazretlerinin öyle bir sözüydü. Bu alem, alem hani güneş örneğini vererek söylüyor. Güneş en güzel nerede yansır? Hani güneş biliyorsunuz ışık olduğu için yansıtıyor. Güneş en güzel nerede yansır? E, şeffaf şeylerde değil. Yani arkasını göstermeyen şeylerde yansır. Hatta en güzel güneş toprakta yansır. Yani toprakta çünkü ne olarak yansıyor? Renk, çiçekler, türlü türlü bitkiler olarak yansıyor. E, şimdi karşıdaki kişi tam olursa, karşıdaki kişi tam olursa güneş iyi yansımaz. Eksik olacak ki onda yansısın. İşte insan, insan evet ahsen-i takvimde yaratılmış. Fakat toprak ve e, insanda Allah-u Teala'nın isim ve sıfatları çok güzel yansıyor. Eksikleri var insana. O eksiklerde yansıyor. Yani şu açıdan söylüyor. Eksik olmak faziletli değildir. Kusurlu olmak faziletli değildir. Yanlış yapmak faziletli değildir. Fakat karşıdaki kişinin kendisini tam görmesi, eksiksiz görmesi artık sizin ona çok fazla müdahale edemeyeceğiniz, çok fazla bir şey veremeyeceğiniz, şu iletişim kuramayacağınız anlamına da gelir.
Evet.
Şimdi karşıdaki kişi diyelim ki sizin anlatacağınız şeyi biliyor. Ne anlatacaksınız ona? Karşıdaki kişinin diyelim ki davranışları dört dörtlük. Neyi tavsiye edeceksiniz? Yani bir yerde bir, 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 bir şeyler boşluk olacak, onda boşluk olacak, sende boşluk olacak ki o boşluğu sen dolduracaksın, o, o da sendeki boşluğu dolduracak. Haliyle karşıdaki kişinin boşluklarını Yer yer e, iletişim için, yani ona ulaşmak için, ona bir şeyler anlatmak için bir fırsat olarak da görmek lazım.
Hocam karşıdaki insana bir boşluk varsa sen bunu sabır olarak doldur, şükür olarak doldur.
Şimdi olur. Şimdi mesela ikimiz konuşuyoruz. Ben sana bir şey söylüyorum. Sen diyorsun ki ya ben onu biliyorum filan. E ben sana ne anlatacağım? İşte bir, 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 bir muhabbet ediyoruz. E ben de onu duydum filan. Ya, ya öyle söyleme de ki he anlat, yani öyle söyleme ki ben sana bir şey kurayım, yani bir bağ kurayım. E, e, karşıdaki kişiye ailenin öneminden bahsediyorsun. E, ben onu biliyorum, başka bir şey söyle. E, nasıl bir öyle iletişim kuracağız? Yani bir boşluk olması lazım.
Bazen hocam bir şeyi birilerinden defalarca dinliyorsunuz, birçok yerden dinliyorsunuz ama en son birisi size anlattığında ondan çok etkileniyorsunuz. Öyle yönleri de olabiliyor, evet.
E, öyle de var. Öyle de var. Şimdi burada dolayısıyla sizin okumanız e, tamam size güzel yansıyor. İşte sizin e, illaki e, yanlışlarınızı düzelttiriyor. E, bir şekilde bir, bir keyfiyet katıyor. Ama bunu sizde bir tamlık, karşıda ise bir noksanlık olarak görüp ben okuyorum, uyguluyorum, o ise okumuyor, yapmıyor, dinlemiyor gibi bir karşıdakini böyle e, sizden daha basit, daha e, eksik, değersiz görmek de yanlış. E, o şekilde. Yani şimdi o, okuduğunuz diye, siz okuduğunuz diye siz ondan faziletli olmuyorsunuz. E, karşıdaki kişi, e, okumanız e, karşıdaki kişinin e, sizden çok e, işte belki de birçok noktada üstün olduğu düşüncesini size katması lazım ki okudu, okuduğumuz şey bize biraz e, nasıl diyeyim, erdem, fazilet olarak e, bir şey katmış olsun.
Evet.
Şimdi e, bugün maalesef bunun da e, sıkıntısını yaşıyoruz. Çünkü oku, kendisi okuyup da karşıdaki kişinin okumadığını görünce işte ben okuduğumu yapıyorum, o yapmıyor. Ben okuyorum, o okumuyor gibi biraz böyle gurura, biraz böyle kendini farklı görmeye de sevk edebiliyor. Ee, hatta bu yüzden keşke sen de okumasaydın der gibi oluyoruz. Yani çünkü e, okumak, hani bu nice okumaktır e, Yunus Emre'nin dediği gibi, önce okumak sana bir şey katacak ki e, bu kattığı şey, kattığı şey bakın karşıdaki kişiyi küçümsememek olması lazım. Küçümsememek.
Evet.
E, bu kattığı şey tevazu olması lazım. Okumanın kattığı şey, insana kattığı şey bir şey bilmediğini e, öğretmesi olması lazım. Yani okudukça aa ben hiçbir şey bilmiyormuşum gibi e, daha da mütevazi olması lazım ve hakeza. E, yani eşinin E, bahsettiği hususlar evet e, eksik şeyler, kusurlu şeyler, yapmaması gereken şeyler, ihmalkarlıklar, tembellikler, ilgisizlikler, e, saymış yani birçok örnek saymış.
Hı hı.
E, bunların zamanla düzelebileceğini bir kere bilmesi lazım. Kendisinin örnekliğine devam etmesi halinde güzel işler yapmaya, bahsettiği gibi görevlerini, vazifelerini öyle yapmaya devam ettiğinde kocasının bundan mutlaka etkileneceğini bilmesi lazım.
Evet.
Ve değişmediği hususlarda da sabretmesi lazım, tahammül etmesi lazım, abartmaması lazım, güzel yönlerine odaklanması lazım. Kendisine sürekli kocasının eksiklerini konuşmaması lazım. Bak kendi içinde. Kendi içinde başka şeyler konuşması lazım. Kendi vazifelerini, Allahu Teala'ya karşı sorumluluklarını içinde konuşması lazım. Yani işte acaba ben Kur'an-ı Kerim'i daha iyi okumam gerekmiyor mu? Ben işte dualarım, istiğfarım, zikrim, tevbem, şükrüm neyse bunları daha iyi yapmam gerekmiyor mu? Namazım daha iyi olması lazım değil mi? Yani bir tefsir okumalı değil miyim? İşte hadislerle biraz daha haşır neşir olmalı değil miyim? Veya işte zekat, sadaka, infak neyse bu konularda biraz daha e, çaba harcamalı değil miyim? Veya başkasının işte e, uğradığı haksızlığa müdahale etme, başka yoksul, yetim neyse bunlara yardımcı olmalı değil miyim gibi bakın kendisiyle yaratıcısı arasında, Hak Teala, Allahu Teala arasındaki o, o sorumluluklarına eğilirse kocasının eksikleri falan gözünde biraz daha e, küçülür. Sürekli içinde onları konuşmaz. Ama e, düşünün ki bir erkek veya bir kadın namazını çok sorun etmiyor, Kur'an okumasını çok sorun etmiyor. Yani bunları çok düşünmüyor. E, ahiretini, değil mi? Ahlakını, bunları çok düşünmüyor. E neyi düşünecek? Neyi konuşacak bu? En yakında kişiyi kendi içinde konuşacak. Bana böyle yaptı, böyle dedi, anneme şöyle yaptı, şu eksiği var, şu kusuru var. İşte e, ben ne yapacağım, bu e, bir de bir de kalkıp bana şöyle eziyet ediyor filan. Sürekli onları büyütecek, içinde onları konuşacak. E bu bazen eşi olur, bazen başkası olur. E, nefis hiçbir zaman boş durmaz. Nefis sürekli e, kavga üretir, nefis sürekli suizan, e, suizan üretir, ön yargı e, üretir. E, karşıdaki kişiyle ilgili bakın e, husumet e, üretir. Bu, bu kişi en yakını da olabilir. Nefis böyledir. Nefs-i emmare böyledir. E, bu nefsin burnu nasıl sürtülür? Bu nefs nasıl terbiye edilir? E, bu nefis e, kişinin kendisini hakka yöneltmesiyle, yani e, kulluğa, secdeye, e, itaate değil mi? Oraya yönelmesiyle nefis terbiye olur.
Tabii.
Aksi takdirde yani biz kalkar da sürekli e, eşimiz şöyle, eşimiz böyle, eşimiz şunu dedi, eşim bana bunu yaptı, eşim e, geçen de öyle demişti, şöyle yapmıştı, böyle etmişti. Bunları konuşursanız şeytan size çok malzeme verir.
Çok malzeme verir. Hatta olmayan şeyleri de verir.
Evet.
İşimiz, gücümüz ömrümüz boyunca bununla uğraşmak olur. Yıllar geçer. Bakın yıllar geçer, siz hala aynı yerde sayarsınız. Aynı şeyi söylersiniz. Şimdi e, deseniz ki ya ben görevlerimi yapıyorum. Burada da izleyicimiz biraz onu saymış.
Evet.
İşte ya namazımı kılıyorum, şunu yapıyorum, bunu az önce saydığınız şeylerin hepsini yapıyorum. E, ama eşim de şöyle, ama eşim de böyle. Ama şimdi bakın, demek ki daha fazlasına ihtiyaç var. Kendi, kendi açınızdan diyorum. Kendinizin daha fazla ihtiyacı var. Yani e, şimdi takva dediğimiz şeyin bir sınırı var mıdır? E, yani Allahu Teala yakınlığın bir sınırı var mıdır? Yoktur. Bir sınırı yoktur. Dolayısıyla e, belki de önceden diyelim ki iki e, adım atıyorsanız şimdi dört adım atacaksınız. Önceden Allahu Teala sizden daha fazla e, gayret etmenizi murad ediyor olabilir. Yani e, sadakanızı daha iyi, daha halisane, daha fazla vermenizi istiyor olabilir. O yüzden böyle ben yapıyorum deyip de, görevimi yapıyorum deyip de bir aldanmaya da e, kapılmamak lazım.
Evet.
E, mesela e, şu anda Kur'an-ı Kerim'le ilgili hiç kimse şunu söyleyebilir mi? Ben Kur'an'la ilgili sorumluluklarımı tam yerine getiriyorum. Böyle bir, bir iddia olabilir mi? E, veya dünyadaki mazlumlarla ilgili, mustazaflar, ezilenler, bunlarla ilgili her görevimi yaptım, yapıyorum. Böyle bir iddia olabilir mi? Olamaz. Şimdi hayırın, hasenatın iddiası olamaz. Yani ben dört dörtlük hayır yapıyorum, dört dörtlük ibadet ediyorum. Böyle bir iddia hiç kimse söyleyemez.
Evet.
Dolayısıyla bu yolun bu yolun nesi vardır? Dereceleri vardır, mertebeleri vardır. Ee, bu e, hani e, bu yolda ne kadar çok çabalarsak e, o kadar Allahu Teala yaklaşmış oluruz. E, eğer diyelim ki başka bir en yakınımızda bir sorun var da yani çok abartıyorsak, ona çok odaklanıyorsak demek ki Allah için daha fazla gayret etmemiz isteniyor.
Evet.
Bunun izahı ancak bu olabilir.
Peki.
E peki karşıdaki kişiyi sizin düzeltme imkanını az önce söyledik, yani her zaman olmaz. Bazen mümkün değildir bu. E, bu durumlarda da e, yine elinizi açarsınız, dua edersiniz, sabredersiniz. E, dayanılacak gibi değilse de o zaman yol açıktır.
Evet.